Ü sesini okuyalım, yazalım. Adında Ü sesi olan varlıkları hatırlayalım. Ütü, ütü. Başında ve sonunda Ü sesi var. Üzüm, üzüm. Başında ve ortasında Ü sesi var. Önlük, önlük. Ortasında Ü sesi var. Sürahi, sürahi. Ortasında Ü sesi var. Düdük, düdük. Ortasında iki tane Ü sesi var. Gözlük, gözlük. Ortasında Ü sesi var. Düğme, düğme. Ortasında Ü sesi var. Öykü, öykü. Sonunda Ü sesi var. Ümit, ümit. Başında Ü sesi var. Ü sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim.
Ü, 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 Ü. Ü sesi ile heceler oluşturalım. Ü, Ül, Ül, Ü, Ük, Ük, Ü, Ün, Ün, Ü, Üm, Üm, Ü, Üt, Üt, Lü, Lü, K, Kü, Kü, N, Nü, Nü, M, Mü, Mü, T, Tü, Tü, Lül, Lül, Lü, Lük, Lük, Lü, Lün, Lün, Kü, Kül, Kül, Kü, Kük, Kük, Kü, Kün, Kün, Kü, Küm, Küm, Kü, Küt, Küt, Nü, Nük, Nük, nü, nün, nün, nü, nüm, nüm, nü, nüt, nüt, mü, mül, mül, mü, mük, mük, mü, mün, mün, mü, müm, müm, mü, müt, müt, tü, tül, tül, tü, tük, tük, tü, tün, tün, tü, tüm, tüm, tü, tüt, tüt.
Metin, o, tül, ü, tü, lü, mü. Metin, o, tül, ütülü mü? Anne, ni, ne, me, ütü, al. Anne, nineme, ütü, al. Etek, ütüle, mont, ütüle. Etek ütüle, mont ütüle. Ümit, kütük, atma. Ümit, kütük, atma. Metin o tül ütülü mü? Anne, nineme ütü al. Etek ütüle, mont ütüle. Ümit, kütük atma.
Videoyu beğendiyseniz destek olmak için beğenip abone olabilirsiniz.